Bayraktar T B iki SİHA'ları Türkiye'nin gücüne güç kattı. Kafkaslardan Libya'ya kadar başarısını birçok coğrafyada kanıtladı. Rusya-Ukrayna savaşıyla popülerliği giderek arttı. Ukrayna'da adına şarkılar bile yapıldı. Ukrayna'nın en büyük televizyonlarından bir artı bir kanalı da Türk SİHA'larını anlatan Bayraktar Efsane Kanatlar belgeseli yayınladı. Belgesel için Ukraynalı gazeteci Natalia Moseyhuk ve ekibi İstanbul'da üç gün boyunca çekimler yaptı. Baykar Yönetim Kurulu Başkanı ve teknoloji lideri Selçuk Bayraktar ve Baykar Genel Müdürü Haluk Bayraktar'la özel söyleşi de yaptı. Belgesel Ukrayna'daki televizyon kanallarının yanı sıra Baykar Technologies YouTube hesabından da yayımlandı. bir saat kırk yedi dakikalık belgeselde Ukraynalı gazeteci Moseyhuk, Selçuk Bayraktar ve Haluk Bayraktar'ı önce insan sonra iş adamı olarak gördüklerini dile getirdi.
Переді мною величезний Baykar Technology Center. Власне, це і є турецька мрія. І, як виявилося, вже й українська, тому що саме тут виробляються знамениті безпілотники Байрактари, які воюють зараз за Україну.
Selçuk Bayraktar ve Haluk Bayraktar belgeselde Baykar'ın hikayesini ve Bayraktar T B ikilerin geliştirme safhalarını anlattı.
Biz bu işi Türkiye'nin bir bağımsızlık mücadelesi olarak görüyoruz. Ve bu işin Türkiye'nin bağımsız ve güçlü geleceğinin ancak bu tarz işlerde, bu tarz oyun değiştirici alanlarda adım atarak olabileceğine inanıyoruz.
Zafer benim için hak bildiğin yolda ne kadar zor da olsa ahlaktan, doğruluktan, dürüstlükten ayrılmadan adım adım, yudum yudum mücadele etmektir. Zafer sonuç değildir. Zafer gayret etmektir.
Bayraktar T B ikileri Ukrayna ordusu kendisini savunma amacıyla aktif şekilde kullanıyor. Bayraktar T B ikileri satın alarak Ukrayna ordusuna bağışlamak için Litvanya, Ukrayna, Polonya, Letonya, Norveç ve Kanada'da halk tarafından yardım kampanyaları düzenlendi. Baykar ise toplanan bağışları kabul etmedi. Toplanan yardımı Ukrayna halkının insani ihtiyaçların karşılanması için bağışladı.